Selçuk merhaba.
Merhaba Ali.
<laughs> Nasılsın? Bir yanlış anlaşılmadan dolayı özür diliyorum.
İyiyim, teşekkür ederim.
Hemen, hemen sorumu soracağım Selçuk.
Estağfurullah.
E, dolar mevduat hesapları T L'ye çevrilebilir mi?
Mevduat hesapları Türk lirasına çevrilemez. Yani şahıs isterse çevirir ama onun dışında çevrilemez. E, kanunda bir değişiklik yapılırsa, kambiyo rejimi değiştirilirse o zaman çevrilir elbette.
Böyle bir tehlike görüyor musun? Geçen gün Cem Uzan e, Gerçek T V'de böyle bir olasılığı dikkat çekti.
Ben görmüyorum öyle bir ihtimal.
Olasılık dışı diyorsun.
Ben yani öyle bir olasılık görmüyorum. Yani daha bu, bu hikaye yaklaşık üç yıldır konuşuluyor. Yani üç yıldır gündeme getiriliyor zaman zaman farklı kişiler tarafından. Ben de her seferinde böyle bir şeyin ihtimalinin olmadığını söylüyorum.
Hemen bir, pardon özür dilerim.
Yani evet.
E, özellikle bir şeyin altına çiziyorsun, dikkat çekiyorsun. Dolarda kıyamet günü yaklaşıyor diyorsun. Yaklaşıyor mu? Bunu hangi öngörüyle söylüyorsun?
Yani kıyamet günü hep zaten gündemde dolarda. Ben e, F E D yirmi beş yirmi altı e, Ocak tarihlerinde bu faizle ilgili kararını açıklayacak. Bunun kısmen etkisi olacak dolar üzerinde. E, diğer taraftan esasen e, üç Şubat'ta yine enflasyonla ilgili bir açıklama olacak biliyorsun. Orada da yüksek enflasyon bekliyoruz. Sadece ben değil, uluslararası arenadaki pek çok önemli kurum da, bankada yine yüksek enflasyon bekliyor Türkiye'den. Dolayısıyla bugün açıklanan, daha doğrusu dün açıklanan faiz arttırımı, şey, sabit tutulması bir faiz indirimi olarak nitelendiriliyor.
Açıklanan
Benim tarafımdan en azından ben öyle nitelendiriyorum. Dolayısıyla e, yani yarın öbür gün dört puanlık beş puanlık bir yükseliş enflasyonda faizde dört puanlık beş puanlık bir indirim anlamına geliyor. Bu sabit tutulması meselesi örtülü indirimdir. Onu söylüyorum. Ee, ama hani dolarda kıyamet günü bugün olur yarın olur diyebilmek çok mümkün değil elbette. Baskılamaya devam edecekler ellerinden geldiğince. Ee, buradaki kıyamet esasen büyük kıyamet Merkez Bankası rezervleri. Merkez Bankası rezervleri eksi elli altı nokta dokuz milyar dolar şu anda swaplar hariç. Ama büyük ihtimalle bu e, swap aralığı daha da açılacak. Yani eksi olan miktar daha da artacak. Şeye rağmen üstelik bu Katar'la vesaireyle yapılan swap anlaşmalarına rağmen.
swap anlaşmalarına rağmen.
Çünkü e, orada esas olan dolar, dolar swap'ı yapamıyoruz biz. Ya riyal yapıyoruz, ya dirhem yapıyoruz, ya won yapıyoruz. O won'u da alamadık bu arada, onu da söyleyeyim.
E, iptal oldu bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla Merkez Bankası rezervleri çok kötü durumda. Ama daha tehlikelisi iki açık. Yani bütçede korkunç bir açık var. E, bu açığı kapatmak için ister istemez vergileri yükseltmeye devam edecekler. Zamlar arka arkaya gelmeye devam edecek. E, koşullarda doğal olarak enflasyon yükselecek. Çünkü piyasada bu e, vergiler ve zamlar nedeniyle ekstra zamlar yapmak zorunda kalacak. Bir yandan da üretici fiyatları zaten TÜİK'e göre de çok yüksek seviyede. Bütün bunlar toplamda enflasyonun yukarıya doğru gideceğini bize gösteriyor. Enflasyonun yükselmesi, yani yüzde ellinin üzerine çıkması, ki BOFA'nın da bu konuyla ilgili yine bir öngörüsü var.
Üzerine çıkması.
yüzde elli iki bekliyor. J P Morgan yüzde elli beş bekliyor. Ee, Goldman Sachs yüzde kırk elli aralığında bir enflasyon bekliyor. İlk çeyrek için konuşuyoruz elbette bunları. Dolayısıyla bütün bunlar toplamda enflasyonun yüksek geleceğini bize gösteriyor. Bu kadar yüksek bir enflasyonun olduğu ortamda o ülkenin para birimi değer kaybeder. Bir başka konu, geçen Jim Rogers, e, bu yatırım gurusu olarak tanımlanan isimlerden birisidir. Bloomberg'e bağlandı, onu dinledim. O da şey diyor, yani Türkiye'yi çok seviyorum, tamam harika bir ülkesiniz ama yatırım yapmam size çünkü Türk lirası ile ilgili kaygılarım çok yüksek diyor. Ve bir ülkede para birimi çok oynarsa ve hızla değer kaybetmeye adaysa o ülkede yatırım yapmak yabancı yatırım için büyük kayıplara yol açabilir diyor. E, bu, bu da şunu gösteriyor bize: yabancılar kaçmaya devam edecek. E, borçlanma maliyetlerimiz bir yandan yükseliyor. C D S beş yüz elli beş seviyesinde. E, bütün bunlar Türkiye'nin maliyetlerini arttırıyor ve dolayısıyla kur üzerindeki baskıları arttırıyor. Ben o nedenle yani bugün yarın kur patlar, uçar kaçardan öte şunu söylüyorum. E, bu enflasyon ortamında biz yakın vadede on sekizi görürüz çok hızlı bir şekilde. Ne kadar baskılarlarsa baskılasınlar. Sonrasında da bu seneyi büyük ihtimalle yirmi altı seviyesinden kapatırız. Ha, ısrar ederlerse yok kardeşim biz on dördü on beşi geçirmeyeceğiz. Bu konuyla ilgili bütün elimizde avucumuzda ne varsa atacağız. E, bütün tavizleri vereceğiz derlerse seçime kadar idare ederler. Ama o zaman da seçim geldiğinde, yani normal seçimlerden bahsediyorum bu arada, iki bin yirmi üç Haziran geldiğinde Türkiye öyle bir noktaya gelir ki yani bir sonraki iktidar kim olursa olsun korkunç bir ekonomik enkaz satın alır, öyle söyleyeyim. Bedeli çok ağır olur hepimize. Çünkü gelir düzeyimiz düşer, fakirleşme daha da artar. Ee, bu düşük gösterilen enflasyon nedeniyle eğer böyle bir hata yaparlarsa insanların geliri giderleri oranında yükselmeyeceği için fakirleşme daha da artar. Ee, ve büyük bir kıyımı beraberinde getirir, ekonomik kıyımı beraberinde getirir. Önce E, tahminim bir finansal kriz yaşarız.
Selçuk'un fotoğrafını koy.
Akabinde de büyük bir ekonomik krizle karşı karşıya kalırız. Bunların toplamı da uzun yıllar devam edecek bir ekonomik buhranı beraberinde getirir.
Selçuk, bu Atilla Yeşilada diyor ki, ben çok anlamadığım için soracağım. Yabancılar kapı pencere kırıp kaçıyor, yerleşikler döviz bozduruyor. Ne anlama geliyor bu cümle?
Yerliler döviz bozdurmuyor bence. Yani aksine döviz almaya devam ediyorlar. Eğer yani şu konuda çok haklı, yabancılar kapı pencere kırıp kaçıyor. Yani şu, zararına kaçıyor. Onu söylemeye çalışıyor.
Evet.
Yani zarar dahi etse burada durmamayı tercih ediyor. Yerliler döviz satıyor demem, dememiştir. Bunu söyleyen bir ekonomist arkasını
Yok, yerleşikler döviz bozduruyor diyor direkt olarak.
Allah Allah, çok ilginç.
Evet.
Çünkü yabancılar kaçarken yerleşikler döviz bozdurmaz. Yerleşikler, şimdi şöyle söyleyeyim sana, dövizde olanlar dövizde kalmaya devam ediyorlar.
Hatta mevduat hesaplarına bakınca yükseldiğini görüyoruz orada. Küçük de olsa.
Yok, mev-, mev-, mevduat hesaplarında bir düşüş var.
Yok yok, dolar döviz mevduat hesaplarında.
seksen, evet, döviz mevduat hesabı seksen milyon düştü. Geçen haftada iki buçuk milyar dolar düşmüştü. Ee, yani şunu söyleyelim. E, demek ki geçen haftanın etkisi devam etmiyor. seksen milyon dolar hiçbir şey değil bu arada, onu söyleyeyim.
Kesinlikle.
iki yüz otuz dört milyar doların içerisinde seksen milyon, milyon doların esamesi bile okunmaz. Ama buradaki kritik mesele şu. Hani geriye kalan döviz olmayan, yani Türk lirası mevduat hesapları var ya, onlar kredi, e, kur korumalı mevduata kaymaya başladı.
Evet.
Bu büyük bir tehlike. Neden biliyor musun? Bu adamları da dövize alıştırıyorsun çünkü sen. Bu adamlar Türk lirası iken artık döviz odaklı düşünmeye başladılar.
Aslında resmi para birimini dolara çeviriyorsun açıkçası.
Evet. Daha da tehlikelisi şu, yarın öbür gün bu isimler, yani bu yatırımcılar, o e, arsada olup bugün kur korumalı dövize geçenler, yarın umduklarını bulamazlarsa, yani ara yükselmeler bulamazlarsa ve hatta zarar ederlerse yarın ne yaparlar biliyor musun? üç ay beş ay sonra kur korumalı mevduattan direkt dövize kaçmaya çalışırlar. Bu dövize olan talebi çok ciddi anlamda arttırır. Aslında biz baştan beri bunun tehlikesiyle ilgili uyarıyorduk.
Patlatır.
Ama e, bu, bu kaçış, yani dövize kaçış bu şeye de benzemez. Ne derler şuna, normalde rutinde böyle ufak ufak alan yatırımcıya da benzemez. Yüklü miktarda herkes kaçmaya başlar. Dolayısıyla e, inanılmaz bir kur talebi oluşur ve işte o zaman zaten kurda kıyamet günü yaş- yaşanır. Ama bu bugün hani tutabildikleri yere kadar tutarlar bu işi. Ee, Tuttukları sürece Merkez Bankası rezervleri erimeye devam eder. Tuttukları sürece Türkiye daha çok yüksek maliyetlerle borçlanmak zorunda kalır. Tuttukları sürece bütçe daha büyük açıklar verir ve dolayısıyla Türkiye ekonomisi işin içinden çıkılamaz bir hale gelir. Ben bu uyarıları iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarında yaparken de ya olmaz öyle şey falan diyorlardı. Bedeli yüz yirmi sekiz milyar dolar oldu. İşte kırk kırk beş milyar liralık bir o sene için ihtiyat akçesi oldu. Ee, aynı zamanda bütçe açıkları oldu, dış ticaret açığı oldu falan. Ve dediğimize geldi. Yani bugün ekonomi sahiden büyük bir çıkmaz içerisinde. Ama bu ısrarlarını devam ettirirlerse artık tüm kaynaklar elden avuçtan gider. Olan da olmayan da gider. Olmayan da diyorum çünkü borçlar artık yenilmeye başlandı. Ee, bir, bir, bir tehlike daha var. Mesela bu Katar'dan oradan buradan aldıkları riyali, dirhemi, orayı, e, onu bunu tamam şu anda dolar değil ama onları acaba teminat gösterip karşılığında dolar alıyorlar mı? Ve onları harcıyorlar mı? Onu bilmiyoruz. Bu da büyük bir risk. Yani anlayacağın çok tehlikeli işler yapılıyor şu anda.
Şimdi
Ee, ya buradaki dolar değil.
Merkez Bankası döviz rezervleri erir dedin ama zaten eksi elli altı, eksi elli yedide neyi eritecekler ki?
Keşke doları... Ya şöyle, Merkez Bankası'nın swap rezervleri, yani swap hariç rezervleri eksi elli altı nokta dokuz milyar dolar.
Eksi elli altı.
Tabii ki daha neyini eritecekler, doğru söylüyorsun. Ama bir yandan da şöyle düşün, e, net döviz rezervleri, yani swap'ın da dahil olduğu rezervlerde yedi nokta dokuz milyar dolar. Bu kadar düştü, öyle söyleyeyim sana. Şimdi yedi nokta dokuz milyar uluslararası bir fonun yani küçük bir bölümü, öyle söyleyeyim. Yani
Merkez Bankası için yok hükmünde aslında.
tabii canım, yani yedi nokta dokuz milyar dolar nedir ki? Bugün gelse işte büyük bir fon hani e, üç beş milyar dolarla ciddi anlamda sıkıntı yaratır yani.
O oynayabilir yani Türkiye ekonomisiyle.
Evet. İşte onu bekliyoruz zaten. Yani en büyük tehlike o. Yani bugün sen her şeyi kontrol altında tutuyorum sanırsın. Oysa tamam mı? Yani elinde hiçbir malzeme kalmadığında birileri gelir kafana tak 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 vurur, neye uğradığını şaşırırsın. Koskoca İngiltere Merkez Bankası'nı dize getirdi Soros.
Evet.
Yani ki elinde para varken, sterlin pound varken, sadece yanlış para politikası uyguladığı için. Darmadağın.
Son olarak bir soru soracağım Selçuk. Bu TÜİK enflasyon hesaplamasında internet alışverişini de dahil edecekmiş kimi ürünleri. Bu enflasyon hesaplamasında ne anlama gelecek?
Hı.
Yani daha düşük tutmak için mi, yukarı çıkarmak için mi bunu yapacaklar?
Ya şöyle söyleyeyim sana, internet üzerinden yapsınlar ama ben söylüyorum, buradan TÜİK'e sesleniyorum. Bütün alımlarını, bütün fiyat alımlarını site ismi vererek, market ismi vererek, firma ismi vererek yayınlasınlar o zaman.
Açık bir açık bir şekilde.
Tabii. Yani nereden alışveriş yapıyorlar? Biz bunu soruyoruz mesela. Nereden alışveriş yapıyor TÜİK?
<laughs>
TÜİK bu, bu rakamları gidiyor bazı marketlerden alıyor. Tamam mı? Hangi marketlerden alıyor bu şeyleri? Ne derler şunu, fiyatları?
Fiyat listesi.
Hangi internet sitelerinden alacak bu fiyatları? Önemli değil. Alsın, internetten alsın. Zaten insanların önemli
Yok ki diyor ki hayır hayır Türkiye İstatistik Kurumu internet üzerinden satışı her geçen, her geçen gün artan bazı ürünlerin fiyatını da enflasyon hesaplamasında dikkate alacakmış. Yani onları da o sepetin içine koyacakmış bazı ürünleri.
Tamam, doğru bir yaklaşım. Hiç sıkıntı yok. Hatta doğru bir yaklaşım diyorum ben.
Evet.
Yapsın yani. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Ama şunu da yapsın. Yani şimdi internette fake sitelerden aldığı fiyatları değil. Büyük internet siteleri var. Oradaki e, gerçek fiyatları uygulayacaksa ve bunları ismen açıklayıp şeffaf bir şekilde vatandaşlarla paylaşacaksa sorun yok. Bu arada bak şunu söylemeye çalışıyorum. TÜİK'in yaptığı yanlış, en büyük yanlış e, ve ısrar ettiği yanlış şu. Bizi o nedenle fakirleştiriyorlar. Düşük enflasyon göstereceğim ısrarı insanların gelirlerini etkiliyor, giderlerini değil. Ne demek istediğimi anlıyor musun?
Aynen öyle. Tabii ki.
Yani insanların o enflasyona göre insanların genel itibarıyla gelirleri etkileniyor. Mesela kira alacak adam o enflasyona göre kira artışı yapabiliyor. Ya da ücret alacak asgari ücretli çalışan, orta gelirli fark etmez. O asgari ücrete göre zamlanıyor maaşı. Anlatabiliyor muyum?
Evet Selçuk.
E şimdi sen yüzde yirmi enflasyon var der isen ve gerçek enflasyon, piyasadaki enflasyon yüzde yüz ise aradaki yüzde seksen senin fakir enflasyonundur. Onun için sıkıntı yani.
Son bir soru sormak istiyorum Selçuk. Bu Rusya-Ukrayna arasındaki savaş riski ki Biden Rusya'nın Ukrayna'ya gireceğini söyledi açık bir şekilde. Bu aynı zamanda dünyada petrol fiyatlarını ve doğal gaz fiyatlarını yükseltir.
Hı.
Ee, bu bizim ekonomimize yansıması hiç hesaplı olmayan bir şeyle hayat pahalılığının, enflasyonun yukarıya doğru fırlamasına neden olmaz mı?
Ukrayna'dan Ukrayna'ya girmesi petrol fiyatlarını yükseltir mi çok emin değilim. Çünkü Ukrayna petrol üreten, doğalgaz üreten bir ülke.
Yok, Rus, Rusya'ya yaptırım olur ve doğal olarak Rusya'dan doğal gaz ve petrol almazlar. Ee, bu
Ha, o anlamda söylüyorsan evet etkisi olur.
evet, o anlamda söylüyorum.
Ha, o anlamda söylüyorsan evet etkisi olur. E, biz de zaten hani doğalgaz vesaire petrol aldığımız için sıkıntıya gireriz. Zaten uluslararası piyasalarda da şu anda petrol fiyatları ciddi anlamda yükselmiş durumda.
Yükseliyor, evet.
Yani mesela Brent petrol seksen altı seksen yedi dolar civarında bugün. Ama seksen sekiz seksen dokuz dolarları gördü. yüz dolara doğru gidiyor görünen o.
Evet.
E, bir yandan doğalgaz fiyatları sürekli olarak yükseliyor. E, bütün bunlar üretmeyenler için büyük sıkıntı. Kimler üretmiyor? Avrupa ülkeleri üretmiyor. Türkiye üretmiyor. Anlatabiliyor muyum? E şimdi üretmeyen ülkeler için korkunç bir enflasyon yaratıyor. Avrupa'dan bana ne demeye kalkarsan sen Avrupa ile ticaret yapıyorsun kardeşim. Yani bugün bana ne dediğin bütün ülkelerle senin girift ilişkilerin var ekonomik anlamda. Şeyi geçtim, yani siyasi ilişkilerini bir tarafa bıraktım. Şimdi sen Avrupa'ya kafa tutmaya kalkarsan ticaretin var. En büyük ihracatın Avrupa'ya. E ben ihracatla büyüyeceğim diyorsun. E ama Avrupa büyümezse, Avrupa'da enflasyon bir sorun haline gelirse ve bununla ilgili kısıtlamalar başlarsa ki başladı.
Evet. Sen satamayacaksın demektir yani.
Mesela Avrupa'da, evet, mesela Avrupa'da çok kritik bir şey söyleyeyim sana. Ee, otomotiv satışları inanılmaz düşmüş durumda. E şimdi senin en önemli ihracat kalemin ne? Otomotiv. Para kazansan da kazanmasan da burada ciddi bir ciro oluşturuyorsun. E, otomotiv satamıyorsun Avrupa'ya. Çünkü Avrupa'da otomotiv satışlarının azalması lüks araçta falan değil. Ticari araçlarda genelde. Hani bizim sattığımız şu şeyler var ya, Doblo tarzı araçlar.
Evet.
Onlar. Dolayısıyla e sen bunları satamazsan kardeşim elinde patlar. Bak bugün Re- Renault dükkanı kapattı Türkiye'de. Üretime ara verdi. Anlatabiliyor muyum? Yani bu işler bu kadar basit işler değil.
Of.
Hala idrak edemiyorlar. Hala kendilerine günah keçisi arıyorlar. Hala bu işi siyaseten biz yapıyoruz sanıyorlar. Bana ne abi siyasetten? A partisi, B partisi. Ben halk olarak, vatandaş olarak olaya bakıyorum. Günün sonunda evet.
Hepimiz bu ülkede yaşıyoruz ki bizim yaşam kalitemizi kim yükseltecekse başımızın gözümüzün üstünde yeri var yani.
Tabii abi, kim düşürüyorsa da ben ona hesap sorarım. Yani, evet, hesap sorarım vatandaş olarak.
İtiraz ederim.
Bak şimdi akaryakıt her geçen gün biraz daha zamlanıyor. Her geçen gün.
Kesinlikle.
Yani doları geçmiş on dört lira olmuş bir mazot fiyatından bahsediyoruz. Benzin fiyatından bahsediyoruz, düzeltiyorum. Mazot fiyatı da yakın, fark eden bir şey yok.
Evet.
Yani ve daha da artacak fiyatlar. E be kardeşim, yani senin şimdi bu akaryakıt fiyatlarından sadece otomobil kullananlar etkilenmiyor ki.
Yani o minibüse minibüse binen adam da etkileniyor.
Akaryakıt fiyatlarının artması.
Üretimin içerisindeki yansımasından da herkes iğneden ipliğe etkileniyor.
E bravo, yani şimdi sen ekmek alacaksın, o ekmek fırından bakkala atılıyor. El arabasıyla mı?
<laughs>
Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi bunların hiçbirinin hesabını yapmayacaksın.
Oh.
Dikkate almayacaksın. Her şeyi güllük gülistanlık göstermeye çalışacaksın. Ha, müthiş gidiyor her şey. O baktın kafana göre birileri bir şey söylemiyor, onu da günah keçisi ilan edeceksin. E, işi kurtaracaksın. Bir gün kurtarırsın. Ertesi gün adam markete pazara gidiyor kardeşim. Markete pazara gittiği zaman görmüyor mu?
Akşam evde akşam evde çorba kaynarken gerçekle yüzleşiyor. Fatura geldiği zaman yüzleşiyor yani.
Ya öyle tabii. Yani yüz liralık fatura olmuş dört yüz beş. Bu da en dipteki fatura, elektrik faturası.
Kesinlikle.
En dip. Yani üç yüz dört yüz kullanan adamın bin liraları geçti faturası. Şimdi sen bu adamı anlatamazsın yani.
Kesinlikle. Selçuk, çok teşekkür ediyorum nezaketin için.
Estağfurullah abi, ne demek ya? Her zaman.
Sevgi sevgi saygılar sunuyorum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz, görüşürüz.
Sevgiler.
Gerizekalı. Hoşçakalın.